Ses ses kontrol bir iki üç bir iki üç. Doktor, doktor orada mısın doktor? Evet arkadaşlar. Ee, en son Al Mamaru Hisarı'ndaydık ve Karakol bir, oradan Tarık Al Um, Karakol dört, oradan Aman Tesemte gitmemizi söyledi bize Doktor. Aman Tesem, canım Tesem. Evet, şu an ne yazıyor? Kapı neyin kapısı be? Güzel bir kapıya benziyor. E, orası nereye gidiyor? Ya ha ha ha. Koş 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 koş. Ne oldu?
Look at this shelf. There's bound to be something useful. Oh, can't we just get out of here? This place gives me the creeps. They're dead and gone. Can't hurt you now.
Birazcık böyle bir tık daha sesleri açayım. Hı.
Ah, Jesus! Jonathan, look out! The door! Get to the door! Everyone! What do we... What do we do? The keys! Lock the damn door!
Ne bunlar ya? Miyav miyav diye bir şeyler kovalıyor. Lan! Ne? Şşş. Şşş. Oo! Oo, oo, of, kafa kop. Bu kim be?
Mother of God.
Jonathan mı bu? Jonathan ne yap? Kafasını ezmişler çocuğun. Ne, nasıl yaptılar acaba? Kim yaptı? Ezmedi bu par. Ya sen şaka yapıyorsun. Jonathan da sizlere ömür. Dur, hayır hayır. Aç aç. Aç, Allah kahretmesin, dur. Ne bu? Ne bu? Ne bu ya? Git buradan. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Git. O ne ya?
Ne oluyor?
What is this?
Ne o? Alo. Dayan dayan. Bırakma kendini. Dayan. O neydi be?
Someone did not like these people.
E ben nerede uyandı? Hayda. Oo. O neydi? O neydi be? Aa. Vallahi çekiç testere. Çi Va ağzına çakarım ha senin. Sen. Sen duydun mu? O ne? Kafana vururum ha şu şey. Neredesin sen ya? Hiçbir şey anlamadım. Aniden üstüme koştu. Ne diyor? Kayıp malzemeler, hırsız. Ya o ne be? Eğer depodan bir şey almak istiyorsanız onun başı kendi başınıza almayın. Abi bu ne ama kendini asmış adam bildiğin. Ne dönüyor burada? Allah seni ya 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 ah ya sen nesin ya? O ne ya ama? Git buradan ya. Sal beni müdür. Bir beş tane kibritimiz oldu. Bu niye açılmıyor? Açıl lan. Allah kahret bir şey oldu. Ha, burası. Lanet olsun çık ya. Çık. Çık Allah'ım yarabbim. Göreyim ben seni. Alice. <laughs> Ya şirin çocuk.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sen ne saçma bir yaratıktı. Aa! Aa! Hmm. İlginç.
Shit, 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 shit!
Pack your leg!
I can make it!
Ne bağırıyorsun oğlum?
It's coming! It's coming! Okay, come on! Move it!
Malik!
Malik, goddammit, get over here!
Neler dönüyor be? Biz çekiyoruz. Yanımızdan birisi kapı kapatıyor.
We ran from that thing, that ghoul, after it killed Jonathan. We escaped.
Keşke Jonathan'ı...
Through the big gates into the pass.
E? Aha! Lan! Aa. O neymiş be? Aa! Giriliyor. Ne bu böyle?
Ugh.
Ya burada ölü var. Ha. Ateşte bakayım. Ha, anahtar. Bir dakika, ben mermi bulmuş olabilir miyim yanlışlıkla? Ben bir şey buldum. Ne bu? Güherçile. E, ne işe yarıyor ki bu? Yani bunu yani o kadar anladık şu an. Bu böyle kalsın. Cephanelik nerede ki? Aa, şurada yol varmış. Tabii biz buradan geldik. E, tamam, cephanelik şuradaydı.
Bebek? Anneni kovalıyor da yavrum. Neyse devam edelim. Ne burası cephanelik mi? E cephanelik nerede? Bizim açmaya çalıştığımız yer cephanelik miydi acaba? Açamadık sonradan. Hmm. Oh. Kaç tane kilitli kapı vardı? Bir tane daha kilitli kapı vardı sanki. Yok arkadaşlar burada buraya biz başka yerden girmemiz lazım. Yani burası bir yere benziyor, bir boka da benzemiyor. Yok arkadaşlar burası değil. Bizim başka kilitli bir kapıyı açmamız lazım. O da o ilk baştaki sağdaki yer olabilir diye düşünüyorum. Devam edelim. Geliyorum. İçimden öyle geçiyor en azından. E sonra bir tane kilitli kapı var ve bir tane anahtarımız var. E, burası açması lazım. Evet. Burası yüksek ihtimal cephanelik. Seni yerim ben. Ondan sonra bir tanesi.
Shh, shh, little one. It was a dream. Just a dream.
Oh. E, onu yaksam ne olacak? Aydınlık zaten.
I don't remember this place. It smells dead.
Ölüm kokuyor. İlk önce şunu yakalım o zaman madem ayıp olmasın diye bir de şunu yakalım. Ya bu lambaların save noktası olduğuna dair şüphelerim gitgide artıyor. İyi bir şey yok. Ne bu?
Sulfur, saltpeter, charcoal.
sekiz bardak güherçile, bir bardak kükürt tozu, çekilmiş kömür. Kükürt stoğu azaldıysa tıbbi malzemeler kısmına kükürt merhemi için kontrol edin. Kaynatınca kükürtü bırakır. İdeal değil. O ne lan, örümcek mi o? Örümcek mi o gerçekten? Toz karışımını da kararsız hale getiriyor ama hiç çoktan iyidir. Kadir'e sor. Kadir'i göreceğimi düşünmüyorum ama sorarım kanka bu görürsem.
Ee, şunu da yakalım. Ne bu? Don't use a don't metal kullanma. Bıçağı kullanımdan sonra yağla. E bizde güherçile var. Bayağı bir güherçile var. Yani bomba yapmanın ana malzemesini bulduk. sekiz tane güherçile istiyor. Dananı avradını bak şimdi. Dur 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 sen dur bir dakika. Sen sen nesin ama ya? Bu ne? Her yere. Bence o yaratığı yakalamak için
Mother of God. What happened here?
ne gördün abi? Ne görmüş olabilirsin ki iki dakikada? Dur be. Dur. Başka var mı? Ha, şurada var. Oh, aydınlık oldu. Ya ha, kömür de bulduk.
Charcoal.
Tamam. Bir tane şey kaldı sadece. E, ne bu? Koyduk. İndirdik. E yani. Kan mı lan o? Tövbe estağfurullah. Git lan buradan. Git lan. Ee, ne yazıyor? Hangi alet müdür? Aa, testere. Testere mi? Dırırım. Dırırım. Dırı dırırı. Şöyle şöyle. Ah, bırak bakayım şöyle. Şöyle kenara at bakayım. Hadi. Hadi. Ah. Hop. Tut. Bir dakika ya. Öyle yerler geziyorsunuz ki oyunda ilerlemeyi unutuyorsunuz ya. Neresi la bura? Mermi yok. Sülfür bulmamız lazım. Sülfürü bulursak. Aa, he.
Ha, koyduk. Sülfürü kömürle birleştirirsek.
Pretty sure I need more than that to make gunpowder.
Evet. Ne diyordu? Kükürt. Kükürt değil mi? Bakayım bir. Sülfür. Sülfür. Buralarda bir yerde olması lazım ama o da yani. Bizi nereye götürebilir ki başka? Hmm. Yani cephanek neymiş bu? Ya ay Kadir'ine senin. Ne Kadir ne yapıyor? Dua ustam mı geldi? Ne yapıyor yani? Yaratıyor mu Kadir? Anlamadım. Dur bakayım. Gerekli bir şey bulsak ne bir şey koyacağız biz buraya ama ne koyacağız? Koyacak bir şeyimiz yok ki. Alo. Alo. Ayıcığı koysak. Hmm. Mesela bu ne? Wow. Yani
Aha.
ne bu? Çekilmiş kömür mü? E yani oraya gitmek istemiyorum. Çok karanlık ki orası. Bunun amacının da ne olduğunu anlayamadım. Şu kömürü de şuraya bırakalım. Hop. Bismillah.
Well, that's the saltpeter and the charcoal.
Geliyorum lan. Geliyorum. Savun. Savun kendini. Alo. Hadi bakayım ha. Tövbe estağfurullah. Ay. Ay, git buradan. Ne bu?
Careful. Careful, this is rigged.
Bu tuzak.
Some sort of trap.
Ne tuzağı ya? Dur hemen yak. Hemen yak şöyle. Hop. Başka var mı? Hop şunu da yak. Tamam. Kendimizi seyfe aldık.
Aha. Aha. Ne bu? İlişkideki mallar ilaçın izni olmadan yasaklı listesindedir. İlaçlar rakılar mı? Lan delirtmeyin lan beni. Ya <laughs> siz ne yaşadınız burada ya? Ha, son şey. Tamam, tuzak hala aktif de. E yazık kafana. Puh. Neyse. Kel kafasına tüküresim geldi aniden. Aç bakayım. Hop. Assassin's Creed'e döndü ha.
Maybe this isn't such a great idea.
İyi fikir, iyi fikir. Yok yok. Aha dur dur. Aç bakayım. Aç gir. Görevimiz tehlikeye döndü oyun birden. Ne? Ne oldu lan? Deminden şimdiye geldik. Bu bir ipucuydu bize ama. Aha, kibrit bulduk. Ya rastgele kibrit. Harikasın lan oyun. Ah. Bazı şeyler de kırılmıyor ya, ayar oluyorum ya. E, pencere var mı orada? Bakalım. Evet, şuradaki pencereye gideceğiz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde. E, bu bölümü burayı burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. E, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. E, hemen sıradaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.